Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende eşlik ve benzerlik test 5. Şimdi buraya geçmeden önce şu sorunun üstündekini şuraya yazayım ilk önce. DE nedir? Şöyle yapalım. DE 2K eksi 1, BC de 3K artı 1 verilmiş deyip şurayı kaldırmak istiyorum. Çünkü çizici bir çizimde benzerliğin bu kısmını size tek seferde anlatayım. Bu kısmını. Şimdi tabana paralel bir doğru çizilsin. Tamam. Güzel. Buraya M diyelim. Şuraya ne diyelim? A diyelim, B diyelim. Bak paralel olması şart. Bunlara kol diyeceğiz. Bunlara yol diyeceğiz. Yani şuralar kol, şuralar yol. Yataylıktan bunu anlayabilirsin. Unutmayın, benzerlik şöyle bulunabilir. Kısa kolun kısa yola oranı, uzun kolun uzun yola oranıdır. Ve diğer bilgi, paralel olduğu için şunlara da <coughs> özür dilerim. <coughs> PR diyelim. Sol kolun, sol kısanın sol uzunu oranı, sağ kısanın sağ uzunu oranı gibi bu şekillerle zihninde de tutabilirsin. Şimdi sen bunu öğrendin. Bir de bunun istisna bir hali var. Soruda o var. Dedik ya orta paralel olursa benzer. Burayı tam ortadan bölüyorsa, burayı da tam ortadan bölüyorsa bunu orta taban denir. Tabanın yarısıdır. Bu benzerliğin özel bir durumudur. Tamam, özel durumu kullanalım. Bakıyorum tabana paralel çekilmiş. Bu doğru. Ha bir de şu paralel olduğunu her zaman söylemez. Sen anlarsın ki bu doğru. Burayı bölüyor. Burayı da tam ortadan bölüyorsa bu paraleldir. Tersten de düşünmeyi öğrenebilmen lazım. Paralel olduğunu anladım. Çünkü burayı da burayı da ortadan bölmüş. O zaman burası orta taban. Yani orta taban artı demeyelim. Orta taban aşağıdaki ana tabanın yarısıdır. İçler dışlar yapalım. 4K eksi 2 eşittir 3K artı 1. Bunu buraya bunu buraya atarsan K eşittir 3. Bana sorduğu da K'ydı zaten. Yapalım. 1 Adana. DE BC'ye paralel verilmiş. Güzel. AE neymiş? 3x eksi 4. EC x artı 2. Şimdi G ağırlık merkeziymiş. Baba bunu artık biliyorsun. 2'ye 1 oranı var. 2K'ya K gibi düşün. E zaman bakın şurayı bir üçgen gibi düşünürsen ne demiştik? Sol kısanın sol uzunu oranı 2K'nın 3K'ya. Sağ kısanın sağ uzunu oranı. Ya da şöyle de diyebilirsin. Hadi onu da hatırlatalım sana. Bak sol yukarı sol aşağı çizgiye dikkat et işaretlere. Bunu buna oranla da eşittir. 2K'nın K'ya 3x eksi 4'ün x artı 2 oranı. Bu bunu sadeleştirecek. İçler dışlardan 2x artı 4 eşittir. 3x eksi 4 x dediğin yer 8. Atlama. EC'yi soruyor. 8 dersen soru gidecekti. Neden? EC 8'in x'in 2 fazlası. Yani 8'in 2 fazlasından 10 bulunur. 2 Denizli.
Çapraz değer verirdik. AD'ye 3K. BD 2K. Bak bu paralel. O zaman bak 3'e 2 oranı varsa burada da aynı oran vardır. 3A'ya 2A gibi. Güzel. BC 10 verilmiş. Şimdi ister buradan yap, ister buradan yap. Aynı benzerliği iki şekilde de bulabilirsin. Güzel, şuraya 10'u yazalım. B, D, E'yi de X diyelim. Bak. Kısa kolun kısa yolu oranı. Uzun kolun uzun yolu oranı. K'lar gider. İçler dışlardan 5x eşittir 30. DE x'ti zaten. Onu da 6 olarak buluyorum. 3 Ceyhan. Hemen 4'e geldik. EF BC'ye paralel. EF BC'ye paralel. FK da ne? AD'ye paralel. Şimdi bir oran verilmiş. EB'ye K diyelim. AE 2K. Şimdi BC uzunluğu X, FK'ya Y diyelim. Bana sordu X artı Y'nin kaç santim oldu? Ne diyorduk? Kısa kolun kısa yol oranı. 2K'nın 4'ü oranı. Uzun kolun uzun yol oranı. 3K'nın X oranı. Bunlar sadeleşir. İçler dışlardan 2x eşittir 12'den x 6 bulundu. Y'yi bulacağız şimdi. Ne demiştik? Bak bunun bunu oranı bunun bunu oranı eşittir zaten. Sol üst sol altın iki katıysa sağ üst de sağ altın iki katı olacak. Yine benzerliği gördün mü? Paralelliğe bak tepeden bunun bunu oranı bunun bunu oranına eşittir. İşareti bile anlaman lazım. M'nin Y'ye oranı 3M'nin 9'u oranı. Bu bunu götürecek. 3Y 9'dan Y'de 3 bulunur. Y'yi de 3 buldum. X artı Y buradan 9 olarak hesaplanır. 4 Ceyhan. ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ne demek? Kenar ortayların kesiştiği yer. Bir tane kenar ortayı çizelim şimdi. Bura 2'ye böldü. Kenara ne giderse köşeye onun iki katı gidiyor. Şimdi işte şuraya x bölü 2 diyelim. X'in yarısı x'in yarısı kenar ortaya böldü ya. Şimdi dikkat et. Hatta hiç öyle harflere büründürmenin lüzum yok. Şuraya y, y diyelim. Anlayacağız zaten. Ne demiştik? Kısa kolun kısa yolu oranı uzun kolun uzun yolu oranına eşittir. A'lar gider. 2y eşittir 12'den y eşittir 6. Y 6 ise kenar orta 2'ye bölmüştü. X y'nin 2 katına eşittir. 12 bulunur 5. Adana. Verilenleri yerine yazalım ilk önce. EF BC'ye paralel. EF neresi baba? BC'ye paralel. Güzel. Çapraz değer verirdik. AB 5K olsun. AD nedir? 3K. Güzel. Şimdi olay bitiyor. Açı ortay var. Kollara sol kol sağ kolun 5 bölü 3 katı. Ya 5'e 3 oranı varsa burada da 5M'ye 3M vardır. Aha. Paralelliği kullanayım. Kısa kolun kısa yol oranı.
Uzun kolun uzun yolu oranı. M'ler sadeleşir. 8x 80 ise x dediğim değer de buradan 10 olarak bulunur. 6 Ceyhan. 7. Bak DE BC'ye paralel verilmiş. Z kuralı var. Bak Z. Buradaki çizgi burada da vardır diye öğreniyorum ben bunu artık, değil mi? Evet. Aynı çizgiden burada da var. İkizkenar çıktı. Dörtgen 6 çıktı. Şimdi paralellik burada kullanılır. Kısa kolun kısa yolu oranı. 4'ün 6'ya oranı. Uzun yolun uzun kolun uzun yolu oranı. 10'un x'i. 4x eşittir 60 ise x eşittir 15 bulunur BC uzunluğu. 7 Denizli. İkizkenar üçgen bak. AB AC eşit verildiği anda benim tepeden indirmem lazım onu. İndirdim mi? Bakın. Dik indirdik değil mi? Tabanı iki eşit parça ayırdı. Onu yazalım. Buraya eşittir ama böyle kötü çizdim. Biraz güzel yapayım. Böyle, böyle eşittir. Tabana paraleldir. Çünkü 90-90 yöndeş açılardan. Bak. 4'ün 7 oranı ise burada da 4'ün 7 oranı var. Tamamı 11A. 2'ye bölmüştü. Burada 11A. BE 4 11'den 15A. EC 7A. A'lar sadeleşir. İstenen oran 15 bölü 7 olarak bulunur. 8 Edirne. Yerden 24 metre yükseklikteki bir B noktasında bulunan karga. Yerden 24. Yere yükseklik dikey mantıkla söylenir zaten. 24. Cevizin uzaklığı 40 metre. Karga cevizi almak için doğrusal olarak uçmaktadır. Karga 28 metre uçtuktan sonra bulunduğu C noktası. Demek 28 metre uçmuş. Tamamı 40 ise buraya 12 kalıyor. Yüksekliği soruyor. Zaten benzerliği soru haline getirmiş sana. Zaten paralel olduğunu görüyorsun. 90-90 yöndeş açılardan paralel. Kısa kolun kısa yolu oranı. 12 h diyecektim. 12'nin h'a bölümü. Uzun kolun uzun yolu oranı eşittir. 40'ın 24'e oranı. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme olur demiştik. 4'e böl 3, 4'e böl 10, 2'ye böl 5, 2'ye böl 12. 5h eşittir 36. H buradan 36 bölü 5. 2 ile genişlet. 72 bölü 10. H dediğin uzunlukta 7,2 olarak çıkıyor. 9 Denizli. 10'a geldik. Şimdi FE BC'ye paralel. Renk değiştirerek de belli edeyim. ED de buraya paralel.
Paralel kenar çıktı arkadaşlar. O konuyu bilmesemiz de şunu yapmamız lazım. Bu kenara bu kenara paralel, bu kenara bu kenara paralelse paralel kenardır. Karşılıklı olanlar birbirine eşittir. Yani buraya M dersem burada M olacak. Şuraya N dersem şuraya da N olacak. Birbirinden farklı uygulamalarımız var. Bak, kısa kolun kısa yolu uzaklığı, uzun kolun uzun yolu uzaklığına eşittir. 6'nın M'ye uzaklığı 6 artı 18 yani 24'ün M artı 12 uzaklığına eşittir. Çapraz hariç her türlü sadeleşme olur. 6'ya bölü 1, 6'ya bölü 4. İçler dışlardan M artı 12 eşittir. Allah Allah. 4M, 3M eşittir 12'den M 4 çıkar. M 4 mü? Yaz buraya. Burada da bir uygulamamız lazım. Nasıl uygulayacağız şimdi? Şöyle düşünelim. Bura ne mi? Bura nedir? 20 eksi n. Toplamı 20 olması için ne demiştim? Benzerliği birden fazla yapılabileceğini söylemiştim. Bunun buna oranı, bunun buna oranına eşittir. Yani 20 eksi n'nin n'ye oranı 6'nın 18 oranına eşittir. 6'ya böl 1, 6'ya böl 3. İçler dışlar. 6, 60 eksi 3 n n, 60 eşittir 4n, n eşittir 15 kaldı. M'yi de buldum. Bu paralel kenarın çevresi. 2 tane n var, 2 tane de m var. N'den 2 tanesi 30 eder. M'den 2 tanesi 8 eder. Topladığında da 38 cevabı bulunur. 10 Ceyhan. Paralellik verilmiş burada. DE N BC paralel. Peki şöyle yapalım. Paralelse yöndeş açılardan buraya da nokta gelir. Çünkü neden yöndeş diyorum, pardon, Z kuralından. Z kuralından burada da tek çizgi gelir. İkizkenar çıktı 4, ikizkenar çıktı 2. Buraya x diyeyim. Şimdi dikkat et. Kısa kolun kısa yola oranı. Uzun kolun uzun yola oranı. İçler dışlar 9x eşittir 6x artı 12. 3x eşittir 12'den x eşittir 4. Şunları temizleyelim. Dedik ya buraya oranı neyse bunun bura oranı da aynıdır. Oran mantığını bilmen lazım. Sol kola, sol tarafa bakıyorum. Yukarı aşağının iki katıysa burada da aynı oran korunur. O zaman burası 8 olacak ki 2 olsun. ADE üçgeninin çevresini soruyor. 4, 6, 10, 8 daha 18 bulunur. 11 Denizli. Şu birimlerde öğrenci bir hata yaşamazsa zor soru değil. Eylem okul bahçesine 20 santim uzunluğundaki cetveli şekildeki gibi yere dik konumda tuttuğunda cetvelin üst ve alt ucundan bayrak direğinin üst ve alt noktalarını görebilmektedir. Eylem cetveli kendisinden 40 santim uzakta tuttuğunda ve cetvelin direğe uzaklığı 6 metre olduğuna göre bayrak direğinin boyu nedir? Bayrak direğinin boyu x. Şimdi Böyle şekil olarak çizmek daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Basitleştirelim yani kısaca. Bak şöyle bir şekil var. Yere dik şekilde tutuyormuş cetveli. Kendisinin cetvele ve direğe olan uzaklıkları mantığını düşünelim. Cetveli kendisinden, cetvel burası 40 santim uzaklıkta tutuyormuş, tamam mı? Cetvel 20 santim. Şu uzunluk 20. Tamam. Cetvelin direğe olan uzaklığı da 6 metre, yani 600 santim. Tamam. Bayrak direğinin boyu x. Şimdi yere dik konumdaydı cetvel. O zaman bayrak da dik olduğuna göre paralel. 40'ın 600 oranı. Yani 40K'ya 600K oran burada da vardır. Tamam. O zaman oranı kullanacağız. 40K'nın cetvel 20 ya. 40K'nın 20'ye oranı 640K'nın x'e oranı eşittir. K'lar gider. 40'ın 20'ye bölümü 2'dir. 2'nin x'i çarpı 2x 640. X cetvelin, pardon, bayrak direğinin boyu 320 santim. Metreye istediği için 100'e bölüyorum. Gitti. 32'yi 10'a böldüm mü de 3,2 metre olduğu görülür şekilde. 12 Bursa. Diyoruz. Teste bitmiş, hiç farkına bile varamamışız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.